Bulduk Yiğitcan Bey.
Ha, olay bu.
Gübre değil mi? Şahane.
Olsun.
Bayağı.
Bu işbirliği artarak devam edecek. Üretici kazanacak, tüketici kazanacak. Daha lezzetli sofralarda Bodrum mandalini o güzel sofraların kurulmasına vesile olacak. Böylelikle yayılacak. Biz neyi amaçlıyoruz? Üretici üretmeye devam edecek. Biz onu tüketiciyle buluşturacağız ve marka değerimizi daha da arttıracağız. O yüzden biz size bağınıza, bahçenize sahip çıktığınız için, üretime destek olduğunuz için teşekkür ederiz.
Ata yadigarımız bizim.
Kesinlikle öyle. O yüzden siz durmadan üretime devam edin. Bizler de sizi desteklemeye devam edeceğiz. Ve sizlerin sayesinde üreticimize ciddi bir girdi sağlamış oluyoruz. Bodrum ekonomisine ciddi bir gelir sağlamış oluyoruz. Bizler üretimi destekliyoruz. Üretime dayalı ekonomiyi çok önemsiyoruz. Ve doğrudan tüketiciyle işte bugün olduğu gibi Bitez'de güzel bir mandalin bahçesinde buluşmakta da son derece keyif alıyoruz. Sevgili Ali İhsan Hocama kıymetli eşine hala vazgeçmediği için teşekkür ederiz.
Asıl biz teşekkür ederiz başkanım. Yani bu ortamı sağladığınız için.
Çok sağ olun efendim.
Tamamdır.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Ali İhsan Hocam elinize sağlık.
Kadar hiç belediyeye mal vermedim. Bu sene belediyeyle çalışmaya karar verdik. Önceden normal toptancılara sarardığı zaman veriyorduk. Böyle daha iyi oldu. Mandalina daha erken toplandığı için seneye daha yeniden bir daha daha çok yapabilir. Yani belediye için iyi oldu bu iş.
Belediye önce çok teşekkür ederim. Senelerden beri mandalin para etmiyordu. Belediyenin bu şeyi alması vatandaşın hiç olmasa mandalini satıp masraflarını kurtarıyor. 3-5 kuruş ceplerine para kalıyor. Yoksa bu ağaçların kurumaması için belediyeye çok teşekkür ederiz. Bizim bahçeler hayatımız, ömrümüz. Biz altı kardeşiz, bütün bu bahçenin geliriyle evlendik, ev yaptırdık. Ama şu anda son zamanlarda çok kötü durum. Belediyeye çok teşekkür ederiz, başkanımıza ve heyetine.
Saksıya basıyoruz.
Çalışmalarından çok memnunuz. Kışın tuzak dağıtmaları, çiftçileri bilgilendirmeleri, mücadelesi konusunda narenciyeni. Onlardan da çok memnunuz. Ayrıca pazarlamaları konusunda çok çalışma yapıyorlar, büyük gayret gösteriyorlar. Ve yeşil mandalin zamanında aldıkları için Çiftçilere bir katkıda bulunuyorlar önceden ve bahçelerde bir seyreltme olduğu için daha kaliteli ürün kalıyor hasat zamanına, esas hasat zamanına. Bu nedenle çok onları takdir ediyoruz, beğeniyoruz.
Eşimle beraber bahçeye, dedelerden miras kalan bahçeye bakmaya çalışıyoruz. Şimdi tabii yani aşağı yukarı 5 dönüm bahçemiz. Orada gerçekten iyi bir üretim yapmaya çalışıyoruz.
Canım o on numara.